Mart ayının ilk gününden selamun aleyküm. Savaşların olmadığı, masum insanların ölmediği getirmesini diliyorum Mart ayı bize. Bugün Tek Yol, Tek Kuşak projesini ele alacağız. Tek Yol, Tek Kuşak projesindeki kuşak, belirli ülkeleri içerisine katmasıyla, yolsa tarihi İpek Yolu deniz ticareti haritasının güncellenmesi sebebiyle bu adı aldı. Çin Dışişleri Bakanlığı resmi belgelerine göre proje Afrika, Asya ve Avrupa arasında var olan bağların kültürel ve tarihsel mirasının 21. yüzyıl dinamikleri uyarınca barış ve işbirliği içerisinde yeniden güçlendirilmesini temel alıyor. Çin her geçen gün yükselen güç olma yolunda emin adımlarla ilerlemekte olup, büyüyen Çin ekonomisinin başta Orta Asya ülkeleri olmak üzere dünyadaki birçok ülkeyi etkilediği gerçeği karşımıza da durmaktadır. Çin, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Orta Asya'da oluşan otorite boşluğunu, bağımsızlığını yeni kazanan devletlerle siyasi, ekonomik ve ticari ilişkiler seviyesinde geliştirerek doldurmayı başarmıştı. Hem ekonomik büyümede hem de siyasi etkinlikler Çin'i daha fazlasını istemeye itmişti. Çin'in 2013 yılında duyurduğu Bir Kuşak Bir Yol projesi, eski İpek Yolu'nu canlandırma adında gerçekleştirilen ve Çin'in otoritesini daha da artırmaya yarayan bir proje şeklinde dizayn edilmişti. Proje deniz ve kara ayaklarından oluşmaktaydı. Proje tamamlandığında birçok ülke ticari yollarla birbirine bağlanacaktı. Ancak bu projenin artılarının yanında eksilerinin de olduğunu unutmamak gerekir. Ülkeler siyasi, ticari, askeri olarak bu projeden etkilenmektedirler. Çalışmamızda Bir Kuşak Bir Yol projesinin kara ayaklarından birisi olan Orta Asya'daki ülkelerin siyasi, askeri ve ticari durumunu, avantajlarını ve dezavantajlarını incelemeye çalışacağız. Tarihteki en önemli ulaşım ve ticari yollardan birisi de İpek Yolu'ydu. İpek Yolu Avrupa ve Çin arasında uzanan, Anadolu ve Akdeniz bölgelerinden geçen ve geçmişten günümüze kadar ticari amaçla kullanılan bir yoldur.
Soğuk Savaş bittiğinde dünya ekseninde güvenlik tehdidi ve ekonomik algılar değişmişti. Özellikle Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin yıkılmasından sonraki süreçte dünyada birçok güçsüz ulus devlet türemiş, güç boşluğu meydana gelmiştir. Kıtasında bağımsızlık ilan eden ulus devletler coğrafyası güçlü konumda yer alan Çin, kendi ekseni etrafında ve Asya'da etkisini artırmak için yeni İpek Yolu projesini tasarlamış ve komşu ülkelere sunmuştur. Çin'in Kazakistan'dan başlayarak sırayla dünya ülkelerine duyurduğu projenin Modern İpek Yolu, Çin Kuşak Yol Projesi, Yeni İpek Yolu yapılanması veya borç diplomasisi gibi çeşitli isimlendirmeleri mevcuttu. Yeni İpek Yolu enerji yollarından, karayollarından, demir yollarından ve hava yollarından, aynı zamanda internet ağı sisteminden oluşmaktaydı. İpek Yolu üzerindeki iki önemli aktör Türkiye ve Çin, tarihi hatta yeniden canlandırmayı hedefliyor. Çin'in amacı karadan Avrupa'ya bir ticaret hattı kurmak. Türkiye'de orta koridor üzerinden daha fazla ihracat yapmayı planlıyor. Çin'in son yıllardaki en büyük dış politikası haline gelen Tek Kuşak Tek Yol projesi, Çin'i karadan Avrupa'ya bağlamayı hedefliyor. Burada Türkiye'nin Orta Koridor adını verdiği projede İpek Yolu üzerinden Avrupa'ya en kısa ve en ekonomik rotayı sunuyor. Proje ile Türkiye'nin güzergahta bulunan bölgelere daha fazla mal, malzeme ihraç etmesi planlanıyor. Bu doğrultuda ilk adım 2019 yılının Kasım ayında atıldı. Farklı sektörlere ait ürünlerin yer aldığı ihracat treni 2019 yılının Kasım ayında Türkiye'den Çin'e hareket etti. Bu çerçevede Türk ürünlerinin yakın ve uzak coğrafyalara daha etkin ve hızlı ulaşması hedeflendiği gibi, sanayicimizin ürettiği malların demir yollarıyla uzak coğrafyalara, yakın coğrafyalara eriştirilmesi, hızlı ve ucuz lojistik maliyetleriyle çok önem arz etmektedir. Dolayısıyla yine kazanan biz olacağız. Türkiye olacak, milletimiz kazanacak.
Türkiye, Azerbaycan ve Gürcistan ortaklığıyla kurulan Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı, dünya demiryolu ticaretinin geleceğine yol açtı.
30 Ekim 2017'de Bakü'den Kars'a ilk seferini yapan tren, çaldığı düdüğüyle lojistik, ulaştırma ve taşımacılıkta Asya ve Avrupa arasında önemli bir bağlantının kurulduğunu ilan etti. Türkiye, Azerbaycan ve Gürcistan'ın gerçekleştirdiği işbirliğiyle hayata geçen Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı, Pekin'den Londra'ya uzanan Orta Koridor'un ve Kazakistan'dan Türkiye'ye uzanan Demir İpek Yolu'nun stratejik bağlantı noktası oldu. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı, Çin Halk Cumhuriyeti ve Orta Asya ülkelerini Avrupa'ya bağlayan, dünya demiryolu ticaretine yön veren bir köprü vazifesi haline geldi. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı, Türkiye ile Çin arasında demiryolu yük taşıma süresini bir aydan 12 güne düşürmüş, Marmaray projesiyle entegre olması sayesinde ise Çin mallarının Avrupa'nın en uç noktasına 18 gün gibi kısa bir sürede ulaşmasına imkan sağlanacaktır. Demir İpek Yolu ve Orta Koridor'un bağlantı hattı olan Bakü-Tiflis-Kars hattıyla demiryolu hatlarından faydalanabilen direkt ve endirekt ülke sayısı 60'ı, toplam nüfussa 4,5 milyarı geçmektedir. Bu hinterlanddaki ekonomilerin büyüklüklerinin 21 trilyon doların üzerinde olduğu düşünüldüğünde Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattının stratejik önemi daha da iyi anlaşılmaktadır. Demir İpek Yolu, Orta Koridor ve Lapus Lazuli Koridoru üzerinden Asya, Avrupa, Orta Doğu ve devamında Afrika'ya kadar demiryolu ulaşımı sağlanabilmektedir. Çin'den İngiltere'ye uzanan Orta Koridor üzerinden Türkiye, inşaat malzemesi, gıda maddesi, temizlik ürünleri ihraç edebilmekte, kimyevi maddeler, tahıl, yem gibi ürünleri ise ithal edebilmektedir. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı, telekomünikasyon ve enerji ağlarıyla uluslararası entegrasyonunu hedefleyen ve sadece ulaştırma altyapısı için 40 milyar dolarlık bir bütçe öngörülen Tek Kuşak, Tek Yol projesinin de en önemli ayağını oluşturmaktadır. Açıldığı günden bu yana yük taşımacılığı artarak devam eden Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattından orta vadede 3 milyon, uzun vadede ise 17 milyon ton yük taşınması hedeflenmektedir. Kardeşliği pekiştiren, kültürel birlikteliği arttıran, ticareti büyüten Bakü-Tiflis-Kars hattıyla Avrupa'yı Asya'ya bağlıyoruz. Tarihi İpek Yolu'nu demir ağlarla yeniden örüyoruz. Türkiye'yi geleceğe taşıyoruz.